Sen Çal Kapımı oyuncularının eski ve yeni hallerinden ne kadar değiştiklerini puanlıyoruz.
Evet.
Hande Erçel 2020-2025, 5 yıl geçmiş aradan.
2.
2.
2 ya.
2020
Kardeşim.
Kardeşim benim ya.
Adam.
Biliyorsun bu iş.
geçti. Kerem Bürsin 2020-2025.
1.
Değil mi?
Yani tıraşı aynı kalsa aynı adam yani.
Aynı.
Evet. Hiç değişmemiş.
Yaşlanmış biraz ama.
Yani nasıl yaşlanmış?
Kafası büyümüş biraz.
Gencecik adam.
Evet tabii tabii tabii.
Olgunlaşmış. Alın çizgilerine bak.
Bilgeleşmiş. Şeker gibi de biridir.
Adam gibi adam.
Melisa Döngel. 2020'de bu arada 20 yaşında.
Yani evet 1.
2.
Değişmemiş mi hiç?
Yani bu bir makyaj değişikliği bile olabilir yani.
Aa.
Çok büyük bir değişim yok bence.
Kız 5 yaş almış kız.
Ya
Bilge Önal.
3.
Oğlum 2.
O kadar değişmiş mi?
Az
Değişmiş değişmiş.
Yüzüne böyle bir olgunluk gelmiş.
değişmemiş neredeyse.
Evet.
Başak Gümülcinelioğlu. En büyük değişim zaten. Ve bir şey oluyor, hamile.
Karnına bir şey diyemem de yüzü 2. Çok değişmemiş.
Benim 3'üm yok galiba, varmış.
Fantastik değişimler görmeyeceğiz galiba bu bölümde ya.
Elçin Afacan. Bayağı kilo verdi. Eridi yani.
O zaman 4.
Maşallah.
Motivasyon olsun kendisine buradan.
Suratı çok güzelmiş zaten de.
Çok güzel bir kadın
Evet.
Bayağı kilo
evet bu arada.
4.
vermiş.
4.
Ben de 4 şey yapayım.
Bitti.